Oley!
Şey.
<laughs> Puzzle mı? Aa, dur bakalım. Açalım mı?
Ben de diyor.
Nasıl açacağız?
O da diyor.
Aa. Açabilecek misin? Hadi bak bakalım.
Taşıyım yok.
Açamadın kız.
İsim.
Açalım mı Cemre? Dur.
Aç.
Nereden açacağız?
Ne bu da?
Bu açılmıyor. <laughs>
Bu. This is.
Dur dur. Dış çıkıyor. Dışarı çıkıyor. Dökelim mi?
Evet.
Döktük. Ay düştü. Ay döktük döktük döktük. Hadi bakalım puzzle bul. Puzzle'ları yap. Hadi birleştirelim bunları.
Hadi diyor.
Bak Cemre. Cemre. Bak burada aynısı varmış. Bundan yapalım, tamam mı? Aynı bunları yapacağız sanki. Dur onu ge- geçirelim. Örnek yapalım onu Cemre gel.
Ay bu da diyor.
Dur ben şunu geçireyim. Sana vereceğim. Buradan örnek göreceğiz. Aynı onun gibi yapacağız Cemre. Cemre ne kadar güzelmiş puzzle'lar. Ne var bunun içinde?
Bugün. Ne?
Ne var? Ne şekilleri var acaba? Aa. <laughs> Bakayım sen.
Bugün ben.
Bunlardan yapacağız dur. Dur ben de yapayım mı? Hadi bakalım birleştirelim.
Ne bakayım.
Birleştirelim. Bu neymiş ya? Bu buna uyar mı acaba? Önce bir açalım mı hepsini Cemre?
Bak. Yok.
Buradan çıktı. Orada kalmamış. Cemre açalım mı hepsini bir tek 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 açalım hadi gel.
Bu da diyor.
Bir daha git. Başka yok ki.
Ya bu da bu da.
Hadi bunları takalım hadi yerine.
Bu da bu da.
Hadi bakalım takabiliyor musun bakalım.
Anne bu da dedi ya.
Sonra bir daha getireceğim. Ama şimdi bunları oynayacağız değil mi anneciğim? Elimizde olan bu. <laughs> Hadi tak bakalım takabiliyor musun?
Bu da gelmiyor.
Takamıyorsun. Hangisi hangisine geçiyor bak bakalım.
Bu.
O oraya geç geçmiyor baksana çok küçük kaldı. Cemre hangisi acaba? Bunu benzeyen ne var burada? Şu var herhalde.
He bu.
He bu. <laughs> Aa, buraya geçiyor galiba. Aa, geçti. Dur şöyle yapalım. Çevirelim dur birazcık. Yamuk oldu yamuk. Ay. Geçti. Şimdi bu bir. Hadi bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Şöyle yapalım. Hadi bakalım. <laughs> Dur dur. Aa, o oraya geçmiyor Cemre. Ben de yapayım mı? Ben de yaptıracağım mı?
Bu değil anne.
Değil mi? Bunu bak. Bu olacak mı bak? O da olmuyor. Yardım edeyim mi sana?
Anne bu olmuyor.
O zaman bunu dene bakalım. Şöyle yapalım. Bunları şuraya alalım. Şunu da alalım.
Bu olmuyor.